Bir Hikaye-i Sevda. Tepeden kıyıya kadar bütün bu kocaman dağın geniş karnını bir beyaz kuşak biçiminde kuşatarak bir ucundan hafif bir eğimle sarkan yolu uzaktan elimle arkadaşıma gösterdim. Köyünüzde çalışkan bir belediye var, dedim. Burası insanda hayranlık uyandıran görünüşü olan bir köy. Yüzyıllar görmüş çamlarınız, duvarsızlığınıza karşın şunun bunun sataşmasından korunuk bahçeleriniz, daha yağma edilmesi düşünülememiş geniş arsalarınız, sonra tepelerden denizlere kadar yol yapan belediyeniz var. O güldü. Bunu yapan belediye değil. Üstelik sanırım köyümüzde belediye bile yok. Bu yol yalnız bir adam tarafından yapıldı ya da yapılıyor. Çünkü daha bitmedi. Şaka yapıyor sandım. En çalışkan bir belediye kurulunun bile halkın insanlık duygularına başvurmaksızın gerçekleştirmeye imkan bulamayacağı bu uzun kayalar arasından oyularak meydana getirilmiş yolu bir adamın, tek bir adamın üstlenebileceğine inanamayarak sorarcasına yüzüne baktım. O benim omzuma dokunarak eliyle yolun son ucunu, köye inen parçasını gösterdi. Orada biri çalışıyor, gördünüz mü? İşte bu yolu yapan odur. Hala sürdürüyor. Bütün bu uygulamalar geçen yıl bu vakitte başladı. İşte birkaç ay sonra bitmek üzeredir. Ve bu inanılmayacak şeyin nedenini söyledi. Bu sabır, dayanma ve çalışkanlık harikasını hemen insanın algılama gücüne kabul ettirecek olan nedenini anlayınca şaka yapılmadığı kanısına vardım. Bu bir yarı delidir demişti. Köyün meczubu. Bir de büyük aşkı var. Bu yolu bitirince aşkında mutlu olacağına onu kandırdılar. İşin bütün nedeni bundan başka bir şey değil. yirminci yüzyılın bir başka biçimde kendini ortaya koyan bu Ferhad'ını daha iyi anlamak istedim. Arkadaşımın lütufkârlığına borçlu olan bu öyküyü işte olduğu gibi aktarıyorum. Barba'nın hayat öyküsü bilinmiyor ama bu adla lakaplandırılması ve köyde nasıl vatan tuttuğu bilinmektedir. Onu belki on beş yıldan beri bu köyde herkes bilir, herkes tanır, üstelik herkes sever. Hiçbir zaman Barba'yı söyletmek, yaşayışının ayrıntılarına ilişkin kendisinden bilgi almak mümkün olmamıştır. Onun sorulara karşı ağzını geniş bir gülüşle açan şaşkınlıkları, gözlerini garip bir düşünceyle bulandıran korkuları vardır. Bir yaz, bir göçle birlikte ola ki köprüde rastlanılan eşyanın arkasına takılarak buraya kadar gelivermiştir. Önce o evin, sonra komşuların suyunu taşımakla başlamış, ona boş yıkık bir ahırda yer vermişler, tenekelerle, tahtalarla delikleri kapamış, o evden bir çuval, berikinden bir ot minder bularak hayatında mutlu olmak için fazla bir şeye gereksinme duymamış.
Merak ederler, adını sorarlarmış. O zaman bu sorunun karşısına düşünür, karşılık vermekte büyük bir kararsızlığın çekişmeleri arasında sıkışır kalırmış. Ama köyün içinde herkesin bir gülümsemeyle karşılayıp kabullendiği bu yüze bir ad koyamamak garip bir üzüntü doğurur ve adsızlığın verdiği belirsizlik onun hayat öyküsüne ilişkin türlü varsayımların uydurulmasına neden olurmuş. Sonunda bu zorluğu çocuklar çözümlemiş. Bir gün bilinemez nasıl köyün içinde Barba adı işitilmiş. Herkes onu kafasının kimlik kağıdına bu adla yazdıktan sonra artık Barba yabancılıktan kurtularak köyün asıl parçalarından biri olarak kabul edilmiş. Kış gelmiş, birlikte geldiği göç kente geri dönerken o da hazırlanmış. Bütün eşyayı taşımakta, iskeleye indirmekte koşmuş, uğraşmış, sonunda denkler, sepetler, kutular konup her şey bittikten sonra o bir şey kalmış olmasın kaygısıyla iskeleye bir göz atmak üzere dönmüş, vapurun halatı almıyormuş, atlayacak olmuş, köyün çocukları tutmuşlar. Adam sen de Barba, gideceksin de ne olacaksın? O ağzını açan geniş şaşkın gülüşüyle yanına yöresine bakarak sırıtmış ve işte böyle köyde kalmış. Bugünden sonra Barba köyün en yararlı öğesidir. Yararlı ve saygın. Evet, bu sözü özellikle kullanıyorum. Sanırım ona bağışlanmış addan geçmiş bir saygınlığı vardır. Alışılageldiği üzere yarı deliler çocukların ve hayatta başka bir eğlence bulamayan ahmakların bir alay ve saldırı kurbanı olduğu halde burada Barba'ya köyün en ağır ve en kirli işleri yüklenilmekle birlikte kendisini saygıya benzer bir duyguyla kuşatmak, yiyeceğine giyeceğine özen gösteren bir sevecenliğin gösterilmesiyle sanki bağlantısını güçlendirmeye çalışmak herkesçe kabul edilmiş bir adettir. O da böyle bir kabul edilişe hak kazanmak için her şeyi yapar, özellikle suskunluk en büyük ve beğenilen üstünlüğüdür. Kendisine söz yöneltilmedikçe o bir sözcük bile söylemez ve bir söz yöneltildiğinde en kısa yoldan karşılık verir. Uzun cümleleri iki sözcüğü aşmaz ama o iki sözcüğü öyle bir açıklık ve sağlamlıkla söyler ki onun meczup mu, filozof mu olduğuna karar verilemez. Kimi zaman köyün sokaklarında, elleri arkasında, gözleri belirsiz bir noktada yanına yöresine bakmayarak, kafası yaratış ve yaratılmışların gizliliklerinin gerçeklerini çözümlemeye uğraşmakla dolu bir eski zaman filozofu kadar düşünceli dolaşır. Görenler, "Barba bugün gene göklerde uçuyor," derler. Halkın sağduyulu anlayışı bu deyimle onun filozofça kendinden geçmişliğini pek iyi betimlemiş olur. Barba gerçekten yaratılıştaki göksel bilinmezliğin gerçeğiyle uğraşan bir uçuş içinde gibidir.
Kimi zaman bir çocuk olur, denizin kıyısında oturur. Bir yanda oynayan çocuklara gülümseyen ve sevinçli bir çocuk yüzüyle dalar. Ara sıra kalkıp onların oyunlarına katılmak için zor tutabildiği heveslerle, yürek çarpıntısıyla doludur. Uzaktan ya onlara küçük küçük çakıllar atarak ya da iyi anlaşılmayan sözler homurdanarak sanki çocuk ruhunu onların oyunlarının yakınında dolaştırır. Çocuklar iyi anlarlar. Barba sen de gel derler. O zaman heveslerinin ortaya dökülmüş olmasından doğan ağırbaşlı bir utançla başını kaldırarak arka arkaya hayır der. Arkadaşım bana bu ayrıntılı bilgileri yürürken veriyordu. Yavaş yavaş çamlıkları geçmiştik, tepeyi dolaşıyorduk. Şimdi dağın üzerinden dolanarak inen o yolu, Barba'nın yolunu daha açık seçik görüyorduk. O sanırım yorulmuştu. Ayakta başını kaldırmış gözleriyle yola, bu taşların arasında oyula oyula meydana getirilen esere bakarak dinleniyor, sanki sürdürmek için gerekli gücü ortaya konulan şeyin gönül doygunluğundan bekliyordu. Uzun uzun biz de ona baktık. O bizi gördü. Kendisine bakıldığını öğrenince yeniden isteklenerek eğildi, elini uzatarak kazmasını aldı. Arkadaşım anlatmasını sürdürdü. İşte Barba köyde böyle herkesin saygı ve sevecenliğiyle kuşatılmış olarak yaşarken bir gün, bir takılgan tarafından ortaya atılmış bir söylenti, uydurulmuş bir yalan işitildi. Haber alındı ki Barba aşıktır. Bu haber hemen köye yayıldı ve herkes onu ayrı ayrı sorguya çekti. Barba söyle bakalım kime aşıksın? Aferin Barba, demek hala gençsin Barba. O da seni seviyor mu Barba? Kimdir bakalım bu talihli kız ki kendisini sana sevdirebilmiş? Bu sonu gelmez sorularla önce çocuklardan başlayarak, sonra bütün köy halkına, sonunda genç kızlara kadar geçen bir sanıyla ilk günleri bir şaka halindeyken sonra karar verildi ki Barba gerçekten aşıktır. Onu her yerde, her saatte aşkından söz eden sesler, o talihli kızın kim olduğunu öğrenmek isteyen sorular izlemeye başladı. O bu konuyu ilk başlarda sıradan bir şaka olarak karşılardı. Sesini çıkarmaz, yalnız o geniş ve yayık gülüşüyle çevresine sırıtırdı. Sonra yavaş yavaş onun katıksız ve sessiz, rahat ruhunda bir kaygı, bir bulanıklık belirdi. Soranlara anlamayan ama merak eden gözlerle bakmaya başladı. Sanki yüreğinin içinde bir kuşku uyanıyordu. Gerçekten aşık mıydı? Aşıksa kime aşıktı? O zamana kadar köyün içinde mutluyken birden bu beynin ikinci bir çarkı daha bozulmuş göründü.
Alnına derin bir çizgi oyuldu. Başı biraz daha yerlere eğildi. Gözleri biraz daha bulandı ve onda günden güne pekişen bir çekingenlik durumuyla çevresinden bir çekingenlik fark edildi. Herkes bu değişme olayını Barba'nın aşkının varsayımı lehine yorumladı ve bütün köy el birliği etmişçesine onun davranışlarını incelemeye başladı. Farkına varıldı ki Barba sabahları, öğlenleri ve akşamüstleri köy içinde sokakları dolaşarak bir gezinti yapıyor. Bu gezintiyi yaparken yürüyüşünde, geçişinde, çevredeki kızlara bakışında özel bir çaba ve özen vardır. Yolun üzerindeki genç kızlar hep sorarlardı. Pek yüreklileri açıkça "Beni mi Barba, beni mi seviyorsun?" derler. Biraz daha çekingen olanları parmaklarıyla kendilerini göstererek "Yoksa beni mi?" sessiz sorusuyla gülerlerdi. O, başkalarının sorularına artık gülmeyen, tam tersine derin bir telaş ve heyecanla karşılık veren perişan gözlerle bakarken genç kızlara gülümser, en tatlı iltifatlı bakışıyla sanki onları bu şaka ortamında destekler ve her soruyla karşılaştıkça yırtık potinli ayaklarını daha erkekçe sürter, eski yırtık kasketinin altında yüzü daha fazla bir gençlik taslamasıyla parlardı. O zaman sokağın bir başından öbür başına kadar patlayan genç ve neşe dolu kahkahaların alkışları içinde Barba'nın o zavallı yapısı, aşkının bütün kahramanlık edasını sürükleyerek ağırbaşlı ve görkemli geçer giderdi. Barba sahi aşık mıydı? Yoksa ona bu düşünceyi çevresinde peydahlanan sanmalar mı aşılamıştı? Bu bilinemez. Gerçek olan nokta, Barba'nın artık eski mutlu sevincini bütünüyle kaybederek gamlarının gölgelendirmesine bürünmüş bir siyah adam olmasıydı. En kuşkulanılan noktada yolu üzerinde kendisine beni mi diyen genç kızların arasında yüreğindeki saltanat yerinin asıl kraliçesini belirleyebilmekti. Ona artık köyün sokaklarında kararlaştırılmış gezinti saatlerinin dışında pek seyrek rastlanılıyordu. Gittikçe kaçıyor, saklanıyor, ıssız köşelerde aşkının umutsuzluğunun zehirli suyunu içe içe sanki ölüyordu. Zayıfladı, çöktü, hasta sanıldı. Yaşlı kadınlar ona ilaç yaptılar. Meyhaneciler güçlensin diye şarap verdiler. Ama o iyi olmuyor, güçlenmiyor, tam tersine günden güne gözlerinde daha çok sönen bir şeyle eriyordu. Artık şakalar azalıyor, sorular gevşiyor, genç kızlar ona yazık diyorlardı. Bir gün arkadaşımla yolun ta başına gelmiştik. Eliyle gösterdi. İşte burada, Barba'ya elinde bir kazma ve yanında bir kürekle rastlanıldı. Ne yapıyorsun diye sordular.
Omuzlarını silkeleyerek ve elinin bir işaretiyle belirsiz bir çizgi çizerek köye kadar gösterdi. Anlaşıldı ki Barba köyle tepenin arasında bir yol yapacak. Bu haber köyde büyük bir kahkaha ile karşılandı. Hemen Barba'nın girişiminin nedeni olmak üzere haber alındı ki eğer bu yolu gerçekleştirecek olursa ona bir nişan verilecek. Bu nişanı göğsüne takarak sevgilisinin kapısına gidip ona evlenme elini uzatacak ve sonra Barba sevgilisine kavuşacak. Bu düşünceye ona bir takılgan vermiş olacaktı. Şimdi Barba yalnız bu düşünceyle yaşıyor, yalnız bu güvenliğinin peşinde koşuyor, bir yıldan beri işte. Arkadaşımla birlikte Barba'nın yolundan iniyorduk. Bu neredeyse iyi bir yol, üstelik pek dik olmasa araba işlemesine bile elverişli bir caddeydi. Arkadaşımdan öğrendim ki burada daha önce sularla çizilmiş, daha sonra tepeye çıkmak isteyenlerin ayak izleriyle yerleşmiş, geçide benzer dar bir yol varmış. Şimdi o dar çizgi Barba'nın kazmasıyla küreğiyle bir belediyeyi kıskandıracak düzenli bir yol haline gelmişti. İki yıl sonraydı. Gene arkadaşımın köyüne gitmiştim. Aynı gezintiyi yaparak gene yolunun başına gelmiştik. Birden aklıma geldi. Sahi sizin yol ne oldu? Yol bitti ama bir ağlatıcı acılıkla. Barba'nın öyküsünü anlatmıştım değil mi? En sonunda o yıl yaz bitiminde Barba yolu tamamlamış olarak teslim etti. Zaten yol bitmeye yaklaşınca köy halkı nişanın takılması için tören düzenlemişlerdi. Bir gün köyün meydanında bütün köylüler, çoluk çocuk, özellikle genç kızlar toplandı. Barba geldi. Küreğiyle kazmasını köylülere verdi. Sonra ona bir nutuk okudular. O pek anlamayarak ama gözleri yerde, başını sallayarak dinliyordu. Sonra göğsüne kırmızı bir şeritle bir madeni para taktılar. Herkesin alkışları, kahkahaları içinde Barba, bu şeref ve şanın gürültülü gösterişinden boğulmuş bir perişanlıkla üzerine koca bir yolun kayaları çöken sırtını kamburlaştırarak çekildi, kaçtı. Ertesi gün onu kimse göremedi. Herkeste bir merak vardı. Barba kimin kapısına gidecek? Ertesi sabah kırmızı şeritte eski gümüş madeni para köyün en güzel kızının kapısına asılmış bulundu. Barba'yı aradılar önce, bulamadılar. Sonra köyün ta ötesinde kayaların arasında kollarına ve bacaklarına birer iri taş bağlamış, suyun içine boylu boyuna yatmış, boğulmuş buldular.